Buyurun efendim, buyurun. Buyurun. Buyurun dostlar, buyurun. Buyurun. Buyurun efendim. Buyurun Lili Hanım. Lili Hanım. Karaca Hanım. Karaca Hanım buyurmaz mısınız? Lütfen buyurun. Ne demek efendim? Sizi bekliyoruz. Buyurun. Sürmeli Bey. Sürmeli Efendi. Karaca Hanım buyurun buyurun gelin. Gelin bakın ne var, size sürprizim var. Gel. Gel. Alaca gel. Evet. Amerika'nın yeniden keşfi. Evet, Amerika'yı keşfediyoruz yeniden. Evet hanımlar, beyler. İlk denemeyi siz yapın bakalım. Sevecek misiniz? Bahçedekiler sevecek mi? Evet. Evet, o şeffaflar biraz fazla basit. Onlar havayı tutacaklarını pek zannetmiyorum. Karaca beğendin mi kızım? Aa, içeride gece varmış. Ondan girmiyormuş. Hadi bakayım, severseniz size de alayım. Hadi bakalım. Bunların derdi de mutfak. Ya sen ne istiyorsun? Sürmeli. Anne yesin seni, balli tatlarını, kuzularını. Gece çok mu sevdin? Bu üstteki yuva yavrulu anneler için diye yapılmış. Orada anne ve yavrular yatabilsin diye. İç alanı var. Arkadaşlar bunları dün kurdum. <laughs> Gece e, bahçeye indirmeden önce branda gelmişti. Branda biraz e, köşede bucakta kalmış herhalde. Çok kirli ve e, büyük olduğu için de ben yalnız başıma yapamadım. Kaldırıp e, yerleştiremedim, kesemedim, yıkayamadım vesaire.
Ee, Yavuz Bey'le onu yapmamız lazım. Ya da başka bir çözüm bulmam lazım. Çünkü brandayla ben uğraştığım an ben ciddi anlamda yine hastalanırım. Dün bahçeye indim. Yavrular kafenin oradan taşınmışlar. Evin önündeki ağacın altına gelmişler yine. Yuvalarını, mamalarını, her şeylerini yine oraya taşıdım, yerleştirdim. Ee, zaten istediğimiz yer orasıydı. Oraya gelmeleriydi. Gerçi o katta köpeği olan bir arkadaş oturuyor ama artık yapacak bir şey yok. Oraya koyacağız bunları, yerleştireceğiz. Çünkü kafenin orada bugün olmasa yarın şikayet olur, koku oluyor vesaire vesaire bir şeyler. Bir şeyler yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım hayırlısı olsun. Mesele şu anda bunların böyle de yerleştirebiliriz bunları ama ben yalıtılsın istiyorum. Yani soğuğa daha dayanıklı olsun diye istiyorum. Çünkü o ağacın yan tarafında otopark var. Yani dış cephede, dış mekanda araçların e, park etme imkanları var. Ve orada o ağacın altında çok yavrusu olan bir anne kedimiz vardı. E, o yavrular tek tek her gün birer tane kaybolmuşlardı yıllar önce. Muhtemelen motorlara girdikleri için e, ziyan oldular. O nedenle benim derdim bunların motorlara girmemeleri. Çünkü motora girebilecek kadar küçükler henüz. Büyümemişler. Ya bunlar hiç sığarlar mı motorlara? Bunlar yuvalara bile sığamıyorlar. Annesinin balık kuzusu. Lilloş. Lilloş, sen onu mu sevdin? Sen onu mu sevdin? Bunları bir yerleştireyim. Bunlar aşağıdaki yavrulara yeterler. Zaten e, şeyden aldığımız e, kedi evleri de var. Dört tane de kedi evi kurmuş durumdayız. Sadece bir tanesi paketten açılmamış. Onu da açıp kuracağım ama yerini henüz belirleyemedim. Bir de onların çok iyi yalıtılması lazım. Ee, artık onları nasıl yapacağız bilemiyorum. Arkadaşlar inanın e, yürüyebilmek benim için çok büyük bir nimet. Fazlasını gücüm yetmiyor. Yaptığım zamanda da çok e, acılarım ve ağrılarım oluyor. Ondan böyle ağır aksak gidiyoruz ama yapacak bir şey yok. Gücüm buna yetebiliyor. Belki bu bir tane daha şundan almıştım. Eğer ihtiyaç aşağıda çok oluşmazsa, hasıl olmazsa belki onu evde kurarım. İhtiyaç olduğu zaman da onu da aşağıya indiririm.
Liloş, Liloş sen benden ne istiyorsun? Lili bir suç işlerken Lilloş diye bir bağırıyorum ya. Nasıl bağırıyorsam bilemiyorum. Hemen anlıyor suçunu. Hemen, hemen. Anında görüntü. Bu arada arkadaşlar, e, dün bir arkadaşla tanıştım. E, bu bölgenin beslemesini yapan bir arkadaş. Çok ciddi tecrübeleri var. Çok ciddi birikimi var. Burada doğmuş olan ne varsa bütün köpeklerin hikayelerine varana kadar ciddi bir bilgi birikimine sahip. Onunla uzun bir sohbet ettik akşam. Onun da sebebi bu kafeci arkadaş marketin önündeki köpeklerin çok kötü uyuz olduğunu söylemişti. Ben de şimdi gidip uyuz ilacı vermenin doğru olmadığını, hikayesini bilmediğimizi, vereceğimiz uyuz ilacının fayda yerine zarar verebileceğini düşünmüştüm. Ve bir arkadaşa sordum burada besleme yapan kim var diye. Ondan bilgiyi aldım, aradım, arkadaşla konuştum. Ee, bundan sonra görüşüp beraber hareket etmeye karar verdik. Ee, o köpeklerin hikayesi arkadaşlar uyuz hikayeleri Laşmanya'ymış. Nasıl olur dedim, Laşmanya dışarıda olmaz, steril olması lazım. Ee, doğduğundan beri öyleymiş ve tedavi olup aynı yere bırakılıyorlarmış. Yaklaşık yüz köpeğe e, bakım ve tedavi uyguluyor. Kendisi de bütün e, hayatını buna göre planlamış. Bir bankada müdür yardımcısı olarak çalışıyor ama çok ciddi efor sarf ediyor. E, onunla konuşacağız. Yani konuştuk, tanışacağız. E, köpekler için ne yapabiliriz? E, piyasadaki eksiklik nedir? E, bunları konuşacağız, tanışacağız. Hatta dedim ki e, çok ciddi bilgiler var dedim sende bizim bilmek istediğimiz dedim. Belediye, devlet, insanlar, çarşı, mahalle, bütün bu köşegenler içerisinde. Canlı yayınıma katılır mısın dedim. Katılırım dedi, seve seve de anlatırım dedi. Belki onunla bir canlı yayında çok geniş kapsamlı bir sohbet etme imkanımız olabilir. Evet, ben size neyi göstermek istedim? İşte evlerin hükmü bu kadar arkadaşlar. İki tane kokla, sonra üstüne çık böyle sanki üstünde yatın diye onları getirdim oraya. İçine girin bakın diye. Allah'ım ya Rabbim. Hoşça kalın arkadaşlar. Temizlik eşliğinde. Bu arada bu süpürgeler çok iyi. Ben çok memnunum.
Allah'a emanet ettim. Düşünürseniz düşünün arkadaşlar, bu süpürgeler işe yarıyorlar. Hoşça kalın.